Merhabalar, Leziz Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şahane bir Ramazan pidesi yapacağız. İnanın ki fırınları ve pastaneleri aratmayacak derecede lezzetli bir pide. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İlk önce geceden ön mayamızı hazırlıyoruz. Ben ertesi günün e, iftarını hazırladığım için bunu sahurda yaptım. E, yarım su bardağı ılık suyum var. Bir tane yaş mayam var. Yani daha doğrusu yarım yaş maya kullanacağım tamamında. Bu yarım yaş mayanın da çok az bir parçasını ön maya için kullanacağım. Yarım su bardağı da unum var. Ilık suyumu alıyorum. İçine mayalarımın ufak bir kısmını koyuyorum. Güzelce karıştırıyorum. Mayalarımız eridikten sonra da ununu ilave ediyoruz. Unla beraber de iyicene karıştırıyoruz. Ve ön mayamız hazır olmuş oluyor. Evet, yaklaşık on iki on üç saattir mayalanan ön mayamızı açıyoruz ve yanımıza yaklaşık dört buçuk beş su bardağı un alıp bir tatlı kaşığı tuz, sabah kullandığımız mayanın geri kalanı, bir buçuk su bardağı da un, suyumuzu alıyoruz. Maya, ön mayanın içine mayamızı ekliyoruz ve bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu koyup güzelce karıştırıyoruz. Daha sonrasında da unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bir müddet karıştırdığımız e, hamurumuzu şimdi yoğurmaya geçiyoruz. Bu sırada unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyoruz ki hamurumuz birden katılaşmasın. Yumuşak bir hamur elde etmeye çalışacağız. Hamur katı olursa e, pidelerimiz de sert sert olabilir. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Eğer e, makineniz varsa makinede de yoğurabilirsiniz. Elde tezgahın üstünde de yoğurabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Yaklaşık on dakika kadar hamurumuzu yoğurmamız gerekiyor ki mayamız iyicene kendine gelsin, yani aktifleşmiş olsun. Güzel bir şekilde iyicene yoğuruyoruz hamurumuzu. Yavaş yavaş ara ara tezgahı unlayarak avucumuzun içine doğru katlaya katlaya, yani görmüş olduğunuz şekilde yoğuruyoruz. El, yani hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için sürekli elimize yapışacak. Hani panik yapmayın, bunda yapışıyor, yapışmaması lazım falan gibi. Yapışması gerekiyor yani. İyicene yoğurduğumuz hamurumuzu kabımıza alıyoruz ve üzerine streçleyip temiz bir bez örtüp mümkünse sıcak bir yerde mayalamaya bırakıyoruz. Hamurumuz iki saat kadar mayalandı. Gördüğünüz gibi iyicene şiştiler. Şimdi açıp ilk önce bir havasını aldırıyoruz. Daha sonra yine böyle bir 1 iki dakika kadar yoğuruyoruz. Bu arada ellerimizi unlayalım ki elimize yapışmasın. Gördüğünüz gibi hamurumuz yumuşak bir hamur. Daha sonra hamurumuzu ikiye bölüp iki eşit parçada pidelerimizi hazırlayacağız. İkiye böldüğümüz hamurlarımızı isterseniz elinizle hafif hafif bastırarak, isterseniz de bir oklava, merdane yardımıyla, yani bir iki santim kalınlığında çok fazla ince olmayacak şekilde açıyoruz. Tepsimizi unluyoruz ve açtığımız hamurumuzu unladığımız tepsimizin üzerine koyup yine bunun da üzerine örtüp yine mümkünse sıcak bir yerde mayalamaya bırakıyoruz. Mayaladıktan sonra yine bir kırk beş dakika kadar mayalanması gerekiyor. Mayalandıktan sonra unla suyu şifa hazırlıyoruz. Bunları e, hamurumuzda şekillendirmekte kullanıyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Elimizi sürekli bu un su karışımına batırıyoruz ki elimize hamur yapışmasın. Güzel bir şekillenme olsun. İstediğiniz şekli verdikten sonra daha sonra yumurtasını sürüyorsunuz. Yumurtalı yapmak istemezseniz pekmezle e, suyu açıp onu da kullanabilirsiniz. Daha sonra da üzerine susamını, çörek otunu serpiyoruz ve önceden ısıtılmış iki yüz elli derece fırına veriyoruz. Burada da yaklaşık, yani benim fırınımda on beş yirmi dakika e, civarında pişti. E, siz kendi fırınınızın ayarına göre kontrol etmeniz lazım. Bir de e, Aynı ekmek yapımındaki gibi altına, tabanına, yani fırının tabanına kaynar su koyarsanız bir kapta daha yumuşak oluyor. Ben koymayı unuttum. Birazcık sert çıktılar. O yüzden üzerine hafif böyle suyla nemlendirdim, yumuşattım. Ama siz bir kapta, ısıya dayanıklı bir kapta su koyarsanız bu sertlik olmayacaktır. Evet, pidelerimiz pişti. Birazcık sıcaklığını alması için ikisini birlikte üst üste koyup sardım. Gördüğünüz gibi gayet içleri güzel, yumuşak, fosur fosur bir pidemiz oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Tekrardan afiyet olsun. Hoşça kalın.